Hani yaşı bilgi öyle bir şey değil.
Hayır değil, bilgi öyle bir şey değil. Şimdi ben çünkü o yıllarda yazdığım yazılar e, çok bana enteresan gelir. O yıllarda yazdığım yazıları e, müstahar isimle yazmıştım ideolojik ortamlardan dolayı. Ve şimdi birileri o yazıları çıkaracak da bunları İskender Pala yazdıydı diyecek diye korkuyorum. İdeolojisinden değil, e, iç, imla hatalarından, cümle kuruluşlarından, üslupsuzluktan ve hatta bazen öyle bir yazı karşıma çıkınca götürüp onları e, piramitlerin altına gömmek geliyor içimden. Yani o kadar uzak olsun, kimse bunlara ulaşmasın diye. Halbuki o gün,
Ne, tam olarak ne yazardınız? Yani ideolojik olduğu için soruyorum.
tabii,
Çünkü siz sağ ve sol çatışmasının arasında da kalmışsınız üniversite yıllarında.
evet.
Hani ve bunu da çok e, net hissetmişsiniz. Şimdi ideolojik yazıyorsunuz. Ne kadar müstahar isimle de yazsanız sonuçta bir ideolojiye inanıyor olmanız lazım. O neydi?
Şimdi biz o dönem Erzurum'da ben okula başladım. E orada farklı bir e, mücadelemiz vardı. E, ülkü ocaklarıyla akıncılar orada mücadele ediyordu. E, İstanbul'a geldiğimde e, milliyetçilerle komünistler mücadele eder oldu. Yani safınız genişledi, oradaki ayrılıklar burada tek safa indirildi.
Evet. Ama aslında çatışma olarak yine devam ediyordu.
Yine aynı devam ediyor.
Fark eden bir şey yoktu.
Tabii tabii devam ediyordu. Böyle bir ortamda benim yazdıklarım genellikle e, İslami ideolojinin, tabii Necip Fazıl'ın yakınına gidip geliyoruz, onun sohbetlerine katılıyoruz, arada sırada bizi azarlıyor, paylıyor falan. E, Cağaloğlu'nda bulundum uzunca bir süre ben e, matbuat hayatının içinde. O vesileyle pek çok insanla tanıştım. Yani yazı yazma serüvenimin e, kışkırtıcıları o Cağaloğlu ortamıdır, Babıali ortamıdır. Öyle de söyleyeyim. Çünkü gazeteciliğe bulmaca hazırlayarak başladım.
Bu hayat ne zamana kadar böyle gitti? Okuldan mezun olana kadar mı? Yoksa e, hani o Babıali dünyasıyla tanıştıktan itibaren mi? Çünkü orada yazı hayatınız biraz daha ciddiyet kazanıyor anladığım kadarıyla. Yazıyla daha iç içe olmaya başladıktan sonra farklı bir dünyaya tanışmanın getirdiği e, bir yalnızlıkla yavaş yavaş gitti herhalde, değil mi bununla birlikte?
Evet, evet. Şimdi şöyle oldu. İlkokulda okurken görebildiğim, tanıyabildiğim en muhteşem insan ilkokul öğretmenimdi. Çünkü herkesten daha bilgili ve herkesten daha nazik.
Değil mi? Her çocuk gibi.
Orta öğretime geçtiğimde, bizim zamanımızda ortaokul vardı. Ortaokula ve liseye geçtiğimde yine öğretmenlerimin sayısı çoğaldı ama içlerinden biri daima benim e, idolüm olarak kaldı. Üniversiteye gelince artık bir ilkokul öğretmeni olmak, bir lise öğretmeni olmak idealinden vazgeçip bir üniversite öğretmeni olmak gibi bir ideal taşıdım.
Fakat yetmişli yıllar bu bakımdan biraz sıkıntılıydı. Çünkü üniversite çok azdı. Ve burada bir akademik hayata girmek, üniversitede hoca olmak aslanın ağzında değil, karnında bir ek.
Ee, siz sonradan e, subay olmak için başvuru yapıyorsunuz kendi isteğinizle. E, bu e, bir takım e, maddi nedenlerden dolayı oluyor.
Evlenmiştim ömür, e, okulu bitirince. E, ailemi geçindirmek durumundaydım. Asistanlık imtihanına girdim, kazandım fakat e, olmadı. Tekrar kazandım, tekrar olmadı. E, biraz da borcum var, sıkıntılarım var. Çünkü düğünümü kendim yapmışım. İşte baştan anlattığımız sebeplerden dolayı.
Peki sonradan pişmanlık duydunuz mu askere girdiğiniz için?
Askeriye girmekten mi? Tabii duymaz olur muyum? on beş gün sonra duydum.
Ama bunu o da size mesela Türkoloji anlamında, yani eğitim anlamında yine e, birikiminize sebep oldu. Ayrıca daha çok mücadele etmenize sebep olmuş.
Elbette. Ama o zaman öyle düşünmüyorsunuz. Pişman olurken öyle düşünmüyorsunuz. Ben şimdi geriye dönüp baktığımda şöyle düşünüyorum. Beni ben yapan en önemli faktörlerden birisi üniformaydı. Askerlik hayatımdı. Çünkü askere girince farklı bir pencereden meselelere bakmayı öğrendim. Herhangi bir akademisyen bir üniversitede skolastik sistem içerisinde işte doktorasını yapar, sonra doçent olur, sonra hoca.
Çok statik bir hayat.
Hepsi birbirine, yani e, benim e, oğlum bina okur, döner döner gene okur. Yahut da e, yağ satarım, bal satarım, ustam öldü ben satarım. Ben yağ satarım, bal satarım, usta, ustam ölürse ben onunkini satmam. Ben başkasını satarım demeye başladım. Askerlik bunu bana kazandırdı. İkincisi, askerlik yani e, askeri disiplin beni e, çalışma hayatından nasıl hareket etmemi sağladı. E, bugünden dönüp baktığımda on beş yıl askerlik yapmış olmak benim için çok büyük bir nimet. Ama o on beş yılın içindeki her gün için düşüncem şuydu, bu bir zulüm.
Hatta
Sonradan hayırlara vesile oluyor her şey.
Peki neden size zulümmüş gibi geliyordu? O kadar disiplin içinde olmak mı? Yoksa size edebiyattan koparmadığı için mi?
tam kopardı.
Bu ikinci söylediğiniz benim bağrımı e, parçalayan bir şeydi. Bir tarafta gülle bülbül vardı ve ben ona alışkınım. Ruhum ona e, aşina. Biraz daha mizaç itibariyle e, has, yani nezaketim mesela en azından.
Hassasiyetler en azından, değil mi?
Ama öbür tarafta top ve tüfek var. E, askerlik ve sert bir, e, şiddetli bir disiplin hali var. Bir de E, şiddetli kelimeler var. Küfredeceksin, e, bağırıp çağıracaksın, hatta asker döveceksin falan. İnşallah yoktur.
Peki asker sizin için neyi ifade eder bugün? Yani sadece sizin olmanız değil. E, askere bakış açınızı da değiştirmiştir diye tahmin ediyorum ben. Hani içinde var olmak.
Ben askere bakış açımı E, değiştirmedim ama askeri, askerlik yapan kişilere bakış açımı değiştirdim. Asker bana göre peygamber ocağında yetişen insandır. Mehmetçiktir. Mehmetçik küçük Muhammed'dir. Orası da peygamber ocağıdır. Hala. Bin yıldır Türk devleti ordu millettir olarak yaşamıştır. Ordu millet olarak o derece içli dışlıyızdır ki askerlik ruhumuzda vardır. Her Türk asker doğar sözü bin yıldır söylenen sözdür. Fakat son yıllarda asker dediğimiz kavramın içini dolduran kişiler o ocağa belki de halel getirecek işler yaptılar. Yapmaya başladılar. Benim zamanımda oldu. Ben askere karşı değilim. Asker olan kişilerin olumsuz tavırlarına karşıyım. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri hala benim için kutsaldır. Babam rahmet eylesin Allah, annem Allah rahmet eylesin. Onların e, bana söyledikleri şuydu. Arada sırada mesleki hayatımdan şikayet edersem, oğlum sen yanlış düşünüyorsun. Böyle düşünmekten vazgeç. Yani asker ocağında böyle şeyler olmaz. Sen yanlış düşünüyorsun. Hayır babacığım, yanlış düşünmüyorum. Bilakis böyle düşünüyorum demişsiniz.
Peki on beş yıl mecburi hizmet değil mi?
Evet evet. Ayrılamazsınız.
E, ayrıldığınız an ne hissettiniz çok merak ediyorum.
Ee, ben ayrılmadım. Atıldım. <laughs> Yani on beş yıla e, iki buçuk ay falan kalmıştı. Atıldığım an ilk önce şunu hissettim. Oh çok şükür bitti.
Onların atması size ağır gelmedi mi? Yani siz istifa etmek isteyebilirdiniz çünkü, değil mi?
İlk anda, ilk anda istifa etmek istedim kaç kere. Kaç kere bunu denedim. Hatta beni e, iki ay sonra mecbur hizmetim dolduğunda ayrılıp gideceğimi açıkça beyan ettim. İki ay sonra atılma sebebim disiplinsizlik.
Peki atılma sebebiniz neydi?
Yani ben disiplinsiz olabilir miyim? Benim <laughs> ama o tabii bir bahane.
Bence dönemle ilgili olabilir, değil mi?
Gözünüz gözünüzün üstünde kaşınız vardı. Yani eşimin başörtüsü, benim e, muhafazakar olmam. Sadece muhafazakar olmam değil, muhafazakar iken başarılı olmam. Önemli olan sebep buydu. O dönemde beni atan askerlere kırgın mıyım? Evet kırgınım. Haksızlık yaptılar. Zulmettiler. Ama ben oradan atıldığım zaman bana dost görünüp benim elimden tutmayanlara kırgın mıyım? Daha çok kırgınım. Çünkü mürüvvetsiz davrandılar.
Sonra karşılaştınız mı onlar?
Çok hepsiyle karşılaştık. Hepsi daha sonra e, aman benim telefonumu cep, e, benim e, numaramı cep telefonundan yahut da rehberinden sil diyen insanlarla daha sonra karşılaşınca hepsi, mesela o üniversiteler bana daha sonra beş altı yıl sonra hocam gelin çalışalım dediler.
Teklif götürdüler.
Bu sizi bilemiş olabilir mi?
Ben de
Bu kadar yalnız kalışınız. Her açıdan yalnızlaştırılışınız.
şimdi Kübra ben şöyle düşündüm. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden haksız atıldım. Bu bir zulümdü.
Fakat bunu topluma anlatmak çok zor. Çünkü akrabalarınız bile size şunu söylüyor. Vardır, vardır bir şey. Bu ağır bir şey. Doçentsiniz, imkanlarınız ona göre kariyeriniz var, adınız var ve açsınız.
Evet yani kariyeriniz çok güzel.
Para kazanamıyorsunuz. Gittiğiniz her yerden sizi kusura bakma diye kap- kapanıyor hepsi.
Kapılar kapanıyor.
Sonraki dönemde mücadelemin birinci yolu beni hiç durmadan diken üstünde tutacak. Falanca dava, falanca mahkeme, avukat böyle dedi, savcı şöyle demiş.
Çok yoracaktı sizi.
Tedirgin edecek hiç durmadan. Buna hazır mıyım diye kendime sordum. Yani mücadele etmeli miyim? Mücadele eder miyim? Çünkü böyle bir mücadele ortamı psikolojik olarak sizi saldırgan, şiddetli, belki geçimsiz, evet, haline getirecek.
Ya da sürekli mağdur psikolojisi.
İkinci yol da şuydu. Kendi kendime karar verirken sorduğum yol. Sen şimdi bir perde çekeceksin, kendine reset atacaksın, yeni bir sayfa diyeceksin ve bütün mücadele için, davalar için, e, kavgalar için harcayacağın bütün enerjiyi bir şeyler üretmek için harcayacaksın. Seni şimdi askeriyeden atanlar sonunda pişman olacaklar. İntikam almak yerine bu ülkeye bir şeyler kazandırarak seni şimdi mağdur edenler kendileri mağdur olacak şekilde vicdan muhasebesi yaptıklarında kendilerini suçlu hissetsinler. Öyle şeyler yap ki, öyle güzel şeyler yap ki onlar sonunda vicdanen kendilerinin, yani böyle ceza verebilirim ancak.
Ve bunu da hani bugün baktığımızda bulunduğunuz konuma ve şartlarınıza aslında bunu yapmış oldunuz.
Elhamdülillah. <laughs>
Fakat e, bugün bakınca e, o sizi e, daha bunu yani bu aşamaya gelmeden önce bunun e, karşılığını